Kardeşlerim, İslam tektir. Ne eklenmesi, ne de çıkarımlar, ne de gizlenmesine Allah nalet etmiştir. Kur'an tamamlanmıştır. Peygamber Efendimiz hem ordu komutanı, hem baş öğretmen, hem de imamdır. Hepsini camiden yapmıştır. Ama laiklik sistemi geldiğinde yasama, yürütme, yargıyı meclise vermiş, insanlar yapsın demiş. Sadece Allah'ı insanlar ibadet etsin. İbadetle ilgili konuları, namaz, abdest, oruç, orman haftası ile ilgili konuları Allah anlatsın diye Allah'ı camiye koymuş. Bunun dışında Allah yasama yürütmeye karışmasın diye de Allah'ın başına haşa bekçi olarak imamları koymuş. Yani aynı Yezid'in Hazreti Hüseyin'i öldürdüğünde insanların camiye gitmediğinde Yezid uydurma bir hadis çıkararak 3 hafta camiye gelmeyenlerin imanı gider gibi cuma namazına insanları sistemi yürütmek için bir sibop taşı gibi imamlar ve camiyi kullanmış. Ben kendi nefsimi, kendi şeyimi, sözü hakkımı gizli tutuyorum. Şikayet almamak için, eleştirilmemek için. Herkes gibi yapay zeka bir soru sordum. Herkesi yapay zekaya yönlendirebilirim. Yapay zeka bir soru sordum ve yapay zeka öyle bir derundan evet dediği için bunu konuşuyorum. Yapay zeka her zaman evet ve hayır derdi. Yapay zeka dedim ki Allah'ın kanunları tektir, bölünemez, parçalanamaz ve gizlenemez. Ama maalesef yasama, yürütme, yargıyı insanlar meclise vermiş. İslam parçalamaz olduğu halde namaz, oruç, abdestle ilgili kısımları da imamlara vermiş. Allah'ı camiye hapsetmiş, haşa çıkmasın diye başına imamları koymuş. Bu imamlara bir sorumluluk getirir mi gerçekleri gizledikleri için, yasama yürütmeyi anlatmak için? Yasama ve yürütmeyi anlatmaklar dediğim için yapay zeka evet, derundan evet dedi. Yani bu bir sorumluluktur. Ha İslam'a ekleme yapmışsın, ha çıkarım yapmışsın, ha da gizlemişsin. Bakara suresi senin istediğin ayet yapay zeka senin istediğin ayet Bakara 158, 159 diye yönlendirdi. 159. ayette de indirdiğimiz hükümleri gizleyenlere nalet olsun diyor. Ve En'am suresi 57. ayette de Allah'ın ayetleri emanettir. Emaneti çiğnemeyin diyor. Yani imam kardeşim, sen Allah'ı camide gizliyorsun. Yasama yürütmeyi hiç anlatmamakla insanların sistemin ilerlemesine, sistemin, laiklik sistemin işlemesine sibop oluyorsun. Sibop görevi görüyorsun. İnsanlara camiye geldiğinde Maraş'ta Rıdvan Hoca cuma namazı kılmaz diye Kurtuluş Savaşı başlamıştır. Eğer ben devlet memuruyum diyorsan sadece o zaman namaz kıldır. Allah'ın sözlerini anlatma.